Yeşilçam'ın 4 filmle devleşen, genç yaşta hayatını kaybeden yıldızı Nil Göncü'nün dünyadaki kısacık serüveni onu hayat hikayesinin bu bölümüne konuk ediyor. Gerçek adı Şükran Göncü olan Nil Göncü, 10 Nisan 1950 tarihinde İstanbul'da doğdu. Çok genç yaşına rağmen duayen yönetmen Metin Erksan tarafından keşfedildi. Türkiye sinemasının kült filmlerinden Susuz Yaz ve Kuyu'da rol aldı. Her iki film de kadının erkek dünyasındaki yazgısını anlatıyordu. Kuyu 1969 yılında 1. Altın Koza Film Şenliği'nde en iyi film, en iyi yönetmen, en iyi yardımcı kadın oyuncu ve en iyi erkek yardımcı oyuncu ödüllerini kazandı. Devlerin Öcü filmini kutlamak için ekiple birlikte eğlenmeye giden oyuncu aniden rahatsızlanarak hastaneye kaldırıldı. Doktorlar Nil Göncü'ye bağırsak düğümlenmesi teşhisi koydu. Göncü bu duruma çok şaşırmadı. Çünkü daha önce de bu hastalığı atlatmıştı. Doktorlar ona dinlenmesi gerektiğini, vücudunun bu kadar ağır koşullarda çalışmayı kaldıramayacağını söylemişti ama Göncü doktorları dinlemedi. İstanbul'a dönüşte hemen ameliyat olması gereken Göncü yeni filmi için sete gitti. Ancak talihsiz oyuncu burada fenalaşarak acil olarak ameliyata alındı. Doktorların operasyonu gerçekleştirmesinin ardından oyuncunun ailesinden ilginç bir iddia geldi. Ameliyattan sonra durumu gayet iyi olan Göncü'nün bakımsızlıktan ve ilgisizlikten dolayı komaya girip hayatını kaybettiği öne sürüldü. Nil Göncü hayata veda ettiğinde henüz 19 yaşındaydı. Ama Türkiye sinemasına 4 filmiyle damgasını vurmuştu bile. Film eleştirmenleri onun için yaşasaydı çok büyük işler yapacaktı yorumunda bulunacaktı.